Uzak Şehir dizisi yeni bölümde Cihan'ın vereceği kararlar, yalnızca Alya'yla ilişkisini değil, aynı zamanda konağın geleceğini, ailesinin kaderini ve geçmişin karanlık sırlarının nasıl açığa çıkacağını da belirleyecek. Özellikle Mine'nin oyunlarının giderek daha tehlikeli hale gelmesi, Cihan'ı iyice zor durumda bırakacak. Mine'nin planlarının Cihan ile Alya'yı tamamen koparma ihtimali ise hiç de düşük değil. Önümüzdeki bölümlerde Alya'nın Midyat'tan ayrılma kararı, Cihan'ın hayatında sarsıcı bir boşluk yaratacak. Bu boşluğun nasıl dolacağı ya da Cihan'ın Alya'yı geri kazanmak için nasıl bir mücadele vereceği, sezon finalinde merakla beklenen gelişmelerden biri olacak. İpek karakterinin gelişiyle Kaya'nın hayatındaki dengeler tamamen değişirken, Alya'nın ayrılığıyla da Cihan'ın duygusal olarak savrulması izleyicilere oldukça dramatik anlar yaşatacak. Sadakat'in ise bu ortamda iyice güç kazanması, konağın içten içe çökmesine neden olabilir. Peki bu yoğun gelişmelerin ardından bizi nasıl bir sezon finali bekliyor? İlk olarak Alya'nın vedasına sahne olabilecek duygusal anlar izleyiciyi derinden etkileyebilir. Her ne kadar Alya ile Cihan arasında hala güçlü duygular bulunsa da, yaşananlar ve geleceğe dair belirsizlik, Alya'yı uzaklara sürükleyebilir. İpek karakterinin gelişi ise dizideki aşk ve ilişki dengelerini ciddi şekilde sarsacak gibi duruyor. Kaya'nın kalbinin yönü, Zerrin ile yaşadığı duygusal buhranın ardından şekillenecek. Diziye yeni dahil olan İpek karakteri, Kaya'nın hayatını adeta yeniden inşa edecek. Zerrin'in Demir'e yaklaşımı devam ettikçe, Kaya'nın İpek ile daha fazla vakit geçirmesi kaçınılmaz görünüyor. Uzak şehirde bir dönem kapanırken, yeni ilişkilerle bambaşka bir dönem başlıyor. Eski aşklar yerini yeni başlangıçlara bırakıyor. Kaya ve İpek'in evliliğiyle yeni bir aile kurulurken, Zerrin ve Demir'in aşkı da kalplerde yepyeni bir umut yaratıyor. Diğer yandan Şahin cephesinde ise büyük bir yüzleşme yaşanması muhtemel. Her ne kadar karakterin diziden ayrılmayacağı düşünülse de, Cihan ile aralarında geçmişten gelen büyük bir hesaplaşma izleyebiliriz. Bu hesaplaşma sadece sezon finalinin değil, yeni sezonun temel taşlarından biri olabilir. Uzak Şehir dizisi, sezon finaline doğru fırtınalı bir atmosfere giriyor. Yeni karakterler, şaşırtan kararlar, beklenmedik vedalar ve gizli planlar bir araya gelince, izleyiciyi ekran başına kilitleyecek sahneler kaçınılmaz. iki Haziran'daki sezon finaliyle birlikte, dizide birçok düğüm çözülecek ama yepyeni sorular da ortaya çıkacak. Bu nedenle Uzak Şehir'in son iki bölümü, sadece bu sezonun değil, belki de dizinin en çarpıcı anlarını barındıracak.